Merhaba, Stoacı Kişilik izleyicileri. Hayatın karmaşası ve belirsizliği içinde sakin kalmak, modern dünyada büyük bir zorluk. Ancak Stoa felsefesi bize bu konuda değerli dersler sunuyor. Bugün Stoa filozoflarından ilham alarak sakin kalmak için 10 dersi sizinle paylaşacağım. Birinci kontrol çemberini anla. Epiktetos'un en ünlü öğretilerinden biri, bazı şeyler bizim kontrolümüzdedir. Bazıları ise değildir. Kendi kontrolünüzde olan şeylere odaklanın, düşünceleriniz, duygularınız ve tepkileriniz. Kontrol edemediğiniz şeylere enerji harcamayı bırakmak zihinsel huzurunuzu artıracaktır. İkinci, dışsal olayların gücünü azalt. Marcus Aurelius şöyle der: Seni rahatsız eden şey, olayların kendisi değil, onların hakkındaki yargılarındır. Bir olay yaşadığınızda önce durup düşünün. Bu olay gerçekten bu kadar büyük bir tepki gerektiriyor mu? Olaylara verdiğiniz anlamı değiştirmek, duygularınızı kontrol etmenin ilk adımıdır. Üçüncü, negatif görselleştirme yap. Stoacılar, olumsuz senaryoları zihinde canlandırmanın insanı zorluklara karşı hazırlıklı hale getirdiğine inanırdı. Sabahları bir an durup başınıza gelebilecek zor durumları düşünün. Bu pratik, zorluklar karşısında daha güçlü olmanızı sağlar. Empat, Anda Kalyok Seneca zamanın değerini şöyle açıklar. İnsanlar sahip oldukları her şeyi korumaya çalışır ama en önemli şey olan zamanı israf eder. Geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin korkuları arasında kaybolmak yerine dikkatinizi içinde bulunduğunuz ana verin. Şu an yapabileceğiniz en iyi şey huzuru burada ve şimdi bulmaktır. Beşinci, kendine sorular sor. Kaosun ortasında bir durup kendinize şu soruyu sorun. Bu durum gerçekten beni rahatsız etmeye değer mi? Stoacılar her durumda kendilerini sorgular ve gereksiz endişeleri zihinden uzaklaştırırlardı. Çoğu zaman sorunlar düşündüğümüz kadar büyük değildir. Altıncı, sabırlı olmayı pratik et. Sabır, Stoa felsefesinin temel taşlarından biridir. Zorluklarla karşılaştığınızda hemen tepki vermek yerine bir adım geri çekilin. Sabırlı olmak, olaylara daha net bir zihinle yaklaşmanızı sağlar. Marcus Aurelius der ki, her şey zamanı geldiğinde olur. Acele etmek yalnızca seni tüketir. Yedinci, hedeflerini ve değerlerini hatırla. Hayatta neyin gerçekten önemli olduğunu unutmamak sizi gereksiz endişelerden kurtarır. Epiktetos şöyle der: Kendini büyük şeylere odakla ve küçük şeylerin seni rahatsız etmesine izin verme.
Hedeflerinizi ve değerlerinizi sık sık hatırlayarak küçük aksaklıkların sizi sarsmasını önleyebilirsiniz. 8. Minimalizmi benimse. Stoacılar fazlalıklardan uzak durmayı ve basit bir yaşam sürmeyi önerir. Daha az şeye sahip olmak, daha az stres anlamına gelir. Seneca şunu hatırlatır. Gerçek zenginlik, az şeye ihtiyaç duymaktır. Hayatınızdaki gereksiz şeylerden kurtulun ve huzuru bu sadelikte bulun. 9. Ölümü hatırla. Memento mori. Stoacıların sıkça kullandığı bir prensip, memento mori, yani ölümlü olduğunu hatırla. Bu, karamsar bir düşünce gibi görünse de aslında hayata daha sıkı sarılmayı ve her anı değerli kılmayı öğretir. Marcus Aurelius, ölüm hayatı anlamlı kılan bir öğretmendir der. 10. Huzurun içten geldiğini bil. Son olarak unutmayın ki gerçek huzur dış dünyada değil, kendi içinizde bulunur. Marcus Aurelius'un şu sözleriyle bitirelim. Kendi zihnin bir kale gibidir. Eğer içsel huzurunu koruyabilirsen hiçbir şey seni sarsamaz. Sonuç. Stoa felsefesi bize sakin kalmanın bir beceri olduğunu öğretir. Bu 10 dersi günlük hayatınıza uygulayarak kaosun ortasında bile huzuru bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Stoacı Kişilik kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Stoacı kalın.